Bir an için bildiğiniz her şeye Sokrat'ı, Platon'u, Partenon'u unutun. Şimdi sizi çok daha eski, çok daha gizemli bir Yunanistan'a götüreceğim. Yeryüzünden neredeyse tamamen silinmiş kudretli bir medeniyetin dünyasına. Onların hikayesi mermer heykellere değil, binlerce küçük kil tablete yazılmıştı. Ve biliyor musunuz, o tabletleri bugün okuyabilmemizin tek bir sebebi var. Korkunç bir felaket. Çünkü şehirlerini yerle bir eden o korkunç yangınlar bu kırılgan tabletleri sonsuza dek saklanmaları için adeta fırınladı. Peki haydi dalalım bu kayıp dünyaya. Bronz Çağı Ege'sinde iki büyük oyuncu vardı. Bir yanda Girit Adası'nda yaşayan gizemli Minoslular, onların yazılarını yani lineer A'yı görebiliyoruz ama ne anlama geldiklerine dair en ufak bir fikrimiz yok. Bu adeta sessiz bir film izlemek gibi. Diğer yanda ise Yunanistan anakarasında yaşayan Mikenler var. İşte onların yazısı olan lineer B'yi çözmeyi başardık. Ve bir anda tam üç bin yıllık bir sessizliğin ardından bu insanlar bizimle konuşmaya başladı. Önce Minoslularla başlayalım. Yüzyıllar boyunca onlar sadece bir efsaneydi. Hani şu meşhur Kral Minos ve insan yiyen Minotaur'u labirentine kapattığı hikaye var ya, işte o. Ama sonra Sir Arthur Evans adında bir arkeolog Girit'e geldi, toprağı kazmaya başladı ve bulduğu şey sadece bir saray değildi, unutulmuş bütün bir medeniyetti. O an efsane gerçeğe dönüştü. Ve Minosluların en büyüleyici gizemi de tam burada yatıyor. Lineer A yazısı. Ellerimizde yüzlerce tablet var. Üzerindeki işaretleri görüyoruz, kopyalayabiliyoruz ama ne yazdığını okuyamıyoruz. Bir düşünsenize, karşınızda sanatla, mimariyle dolu son derece sofistike bir kültür duruyor ama onların kendi kelimelerini, düşüncelerini, dualarını duyamıyorsunuz. Dünyaları aşılamaz bir sessizlik perdesinin ardında kilitli kalmış durumda. Ve şimdi gelelim hikayemizin ana karakterlerine. Mikenler. Bunlar Homeros'un İlyada destanında anlattığı, Truva'yı kuşatan o efsanevi savaşçılar. Tabii uzun bir süre herkes bunun sadece güzel bir masal olduğunu düşündü. Ta ki Heinrich Schliemann adında biri çıkıp İlyada'yı bir şiir olarak değil de adeta bir hazine haritası olarak okuyana kadar. Kazmaya başladı ve onların altınlarla dolu savaşçı dünyasını gün yüzüne çıkardı. İşte o an tarihin ilk Yunancayı konuşan insanlarıyla tanıştık. Ve işte burada tarihin en inanılmaz ironilerinden biriyle karşılaşıyoruz. Miken medeniyetini yok eden şey aynı zamanda onların hafızasını da koruyan şey oldu. Sarayları alevler içinde yanarken o akıl almaz sıcaklık normalde çok kırılgan olan kil tabletlerini neredeyse yok edilemez birer seramiğe dönüştürdü. Yani onların topyekün yok oluşu bizim bugün onların kelimelerini okuyabilmemizin tek sebebi oldu. İnanılmaz değil mi? Ve sonra o büyük an geldi. Lineer B çözüldü. Birdenbire o anlamsız semboller anlam kazanmaya başladı. Bu Yunancaydı. Evet, eski, arkaik bir Yunanca ama şüpheye yer bırakmayacak şekilde Yunanca.
Tam üç bin yıllık bir sessizlikten sonra tarihteki ilk Yunanlıların sesini duyabiliyorduk. Bu keşif, antik dünya anlayışımızı sonsuza dek değiştirdi. İlyada'yı düşündüğümüzde aklımıza hep pervasız kahramanlar, kendi başına buyruk savaşçı krallar gelir, değil mi? Ama işte bu kil tabletler bize bambaşka bir hikaye anlatıyor. Miken dünyası bireysel kahramanların değil, her şeyi ama her şeyi kontrol eden devasa bir bürokrasinin eseriydi. En tepede her detayı yöneten bir kral vardı. Yani Aşil'den çok bir Mısır firavununa benziyordu. Ve bürokrasi derken kesinlikle şaka yapmıyorum. Bu adamlar gerçekten de her şeyi kaydediyorlardı. Şimdi göreceğiniz detaylar resmen akıl almaz. Mesela şu sayıya bir bakın, yirmi beş bin elli bir. Bu yuvarlak bir rakam ya da bir tahmin değil. Bu, kraliyet katiplerinin sadece Girit'in bir bölgesinde saydığı koyunların birebir sayısı. Bu bize sarayın ne kadar inanılmaz bir erişim gücüne ve kontrole sahip olduğunu gösteriyor. Her bir koyun ekonomik bir varlıktı ve kral kaç tanesine sahip olduğunu son rakamına kadar biliyordu. Bu kontrol en ince ayrıntısına kadar iniyordu. Sadece koyunları değil, borçları, demircilere verilecek bronz miktarını, bir köyün ne kadar keten üretmesi gerektiğini, her şeyi sayıyorlardı. Hatta tek tek hayvanların isimlerini bile kaydediyorlardı. Mesela saraya ait Parlak ve Esver adında iki boğanın varlığını bu tabletler sayesinde biliyoruz. Bu destansı bir şiir değil, bu resmen Tunç Çağı'nın Excel tablosu. Fakat bu son derece düzenli, her detayı kontrol altında olan, birbirine sıkı sıkıya bağlı dünya aslında bir uçurumun kenarında duruyordu. Bütün bu kontrol, bütün bu zenginlik çok ama çok yakında alevler ve kaos içinde tamamen yok olacaktı. Bu zaman çizelgesi felaketin ne kadar hızlı geldiğini gözler önüne seriyor. Tam bir domino etkisiydi. Bakın, M Ö bin iki yüz ellide Mikenler duvarlarını güçlendiriyor, belli ki bir şeyden korkuyorlar. Sadece elli yıl sonra komşuları olan güçlü Hitit İmparatorluğu aniden parçalanıyor. Hemen ardından Mısır, deniz kavimleri adını verdikleri gizemli bir güce karşı hayatta kalma mücadelesi veriyor. Ve M Ö bin yüz elliye gelindiğinde bütün o görkemli Miken sarayları birer kül yığınına dönmüştü. Bütün bir dünya sadece birkaç nesil içinde yok oldu. Peki o can alıcı soru, bu gelişmiş, zengin dünyayı kim ya da ne yok etti? Ortada kesin bir kanıt, dumanı tüten bir silah yok. Sadece şüpheliler var. Gelin bu eski davaya birer dedektif gibi yaklaşalım ve ana teorileri masaya yatıralım. İşte baş şüphelilerimiz. Bir istila mıydı? Hani mitlerde anlatılan Dor istilası? Uzun süre buna inanıldı ama arkeolojik kanıtlar çok zayıf. Peki ya iç isyanlar? Belki de halk bu baskıcı saray sistemine baş kaldırdı. Bu güçlü bir ihtimal. Veya, ve bu giderek daha fazla kabul gören bir teori, iklim değişikliği miydi? Belki de her şeyi tetikleyen, kıtlığa ve sistemin çöküşüne yol açan uzun bir kuraklıktı. Muhtemelen bunların hepsi bir araya gelerek ölümcül bir fırtına yarattı.
Peki çöküşten sonra ne oldu? Bu sadece bir gerileme değildi. Bu tam anlamıyla bir sıfırlanmaydı. Şöyle bir hayal edin, bugünkü toplumumuz çökse, internet yok, elektrik yok, hükümet yok, büyük şehirler yok. İşte Antik Yunanistan'ın başına gelen tam olarak buydu.
Gelin, çöküşten önceki o dünyayı, kaybettikleri dünyayı bir kez daha hatırlayalım. Altın maskelerin, devasa kalelerin, Mısır'dan Mezopotamya'ya uzanan ticaret yollarının ve her şeyi kaydeden o titiz katiplerin dünyasını.
Zirvedeyken Mikenlerin her şeyi vardı. Muhteşem kaleler ve mezarlar, uluslararası ticaret ağları ve hepsinden önemlisi bütün bu devasa sistemi yönetmelerini sağlayan yazı. Bu resmi aklınızda tutun çünkü birazdan göreceğinizle arasındaki fark şok edici. Ve sonra bu geldi. Karanlık çağ. Sonuçlar tam bir felaketti. Nüfusun yüzde doksanı yok oldu. Ticaret tamamen durdu, Yunanistan dünyadan koptu ve en akıl almaz olanı yazı tamamen unutuldu. Evet, yanlış duymadınız. Bütün bir toplum okumayı ve yazmayı unuttu. Medeniyetin en temel araçları buharlaşıp gitmişti. İşte bu yüzden bu döneme karanlık çağ diyoruz. Sadece hayatın fakir ve zor olduğu için değil, biz tarihçiler için kelimenin tam anlamıyla ışıklar söndüğü için. Yazılı kayıtlar olmayınca üç yüz elli yıl boyunca zifiri karanlıkta kalıyoruz. Sanki Yunanistan bütün dünya için sessizliğe bürünmüş.
Ama her büyük yıkımın içinde bir yeniden doğuşun tohumu da saklıdır. Saray krallarının o baskıcı, merkezi dünyası tamamen silinerek yepyeni ve daha önce hiç görülmemiş bir şeye yer açıldı. Yüzyıllar sonra bu küllerden demokrasinin ve felsefenin beşiği olacak o eşsiz Yunan şehir devleti, yani polis doğacaktı. Belki de bir paradoks ama eski düzenin bu kadar şiddetli bir şekilde çökmesi olmasaydı bildiğimiz klasik Yunan dünyası asla var olamazdı.
Ve bu da bizi son oldukça düşündürücü bir soruya getiriyor. Mikenlerin hikayesi en karmaşık, en gelişmiş toplumların bile bir anda çökebileceğini, bildikleri her şeyi unutabileceğini gösteriyor. Bu da bize şunu sorduruyor, bir medeniyet gerçekten de tamamen sıfırlanabilir mi? Ve acaba bizim kendi dünyamızın yeniden başlaması için ne olması gerekirdi?